Son zamanlarda özellikle siyaset ya da siyasetin muhalif kanadı bu Soma'yı çok dile getiriyor. Malum hepiniz basın mensubusunuz, her şeyden haberiniz var. Yok işte Soma'yı kirletiyor, işte zehirli gaz saçıyor, işte filtre takılmalı, sosyal iyileştirmeler olmalı gibi. Tabii ki bu insan olarak herkesin en tabii, en doğal hakkı. Ama bir de bir doğal olmuş olan bir Soma gerçeği var. Bir de bizim tarafımızdan bakalım. Son zamanda siyasette şunlar, hatta dün müydü ne yine gözüme çarptı. Bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı Soma Termik Santrali'ni mevcut siyasi iktidarın Konya Şeker'e yine amiyane tabirle peşkeş çektiğini, ifade biraz itici ama aynen böyle dendi çünkü, gibi ifade kullandı. Bu finalinde bana göre daha kötü bir şey. İşte TL'ye çevrildi, bilmem şu kadar alındı. Bura 685 milyon dolara alındı dedi. 100 küsür milyon TL'ye dönüşünden kazancı var. İşte 100 küsür milyon kapasite kullanım bedelinden diyor. Artı bir daha vardı, özür dilerim. Şimdi unuttum, not yok yanımda. 500 küsür milyon gibi burada bir tasarruf oldu. Dolayısıyla bu kurum zaten 685'e alınmıştı. Yani bedavaya geldi Konya Şeker'e bu santral diyor. Tabii işin o tarafından öyle görünür. Ama malum olduğu üzere özellikle sizin nezdinizde tüm kamuoyunda benim hep dile getirdiğim, benden onlarca kere belki daha fazla duyduğumuz rakamı daha fazla yükseltip de meseleyi birazcık diplerde ya da pespaya bir konuma düşürmek istemiyorum. Çok kez diyeyim ben buna, çok kez sizinle paylaştım. Ya da siz de zaten biliyorsunuz. Soma, termik santrali özellikle enerji boyutunda Kangal ve Soma, ama özellikle Soma maalesef bu kurumu çok çok olumsuz yönde etkiledi. Arkadaşlar bu Soma, ben size söyleyeyim. Daha önce söyledim ama dünkü en son finalinde çok ciddi bir siyasi partinin genel başkan yardımcısının bu ifadesi beni bir kere daha üzdü. Bugüne kadar bu kuruma biz zannedersem iki tane enerji santraline 742 milyon dolar para göndermiş Konya Şeker. Bunun zannedersem 250 küsür milyon doları Soma'yaydı. Soma'dan bugüne kadar bize bir kuruş bile geri dönmedi. İlk etapta 60 küsür, 70 küsür Sentlerdeymiş elektrik fiyatı. Sonra 40'lara, 39'lara düşmüş. Bugün 60 küsürlerde. Çok çok 2024 ile 23'ün ikinci yarısında çok kötü zarar etti. Özellikle Soma. Arkadaşlar oradan bize bu kuruma hiçbir faydası olmadığı gibi 250 küsür milyon dolar gitmiş. Hala da gidecek. Hala da gidecek. Buna rağmen çıkıp birileri diyor ki işte peşkeş çekildi. Öyle bir dünya yok. Biz bu taraftan bağırıyoruz. Soma, Konya Şeker'e batırmadı ama 5 kala çok şükür döndük, herkesin malumu. Bu kurum çok güçlü. Hakikaten döner. Ama daha fazla devam edersek bu gambur, bu kuruma, Konya'ya, ülkeye hakikaten, hakikaten sadece bu Konya Şeker, her zaman söylüyorum, çiftçilerin ortak olduğu ya da sahip olduğu bir kurum değil. Dediğim gibi sizleri bile çok ilgilendiren, tüm Konya'yı ilgilendiren bir kurum. Yani bu bir yerde bir sosyal projeye dönüşmüş Konya Şeker. Kimsenin malı değil. Herkesin malı. Ama eğer bu Soma devam ederse, hep söylüyorum kurtulmamız lazım ama çok kolay da kurtulamıyoruz. Arkadaşlar adam söylüyor, burayı peşkeş çekti, yok kıyak yaptı diye. Yok, kıyak yapmadı. Kim ne yaptı bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Soma battı, Konya Şeker'e de Konya Şeker'i batıracak kadar da zarar verdi. Söylüyorum. Her rakam, bütün rakamlar kurumun arşivinde var. Bura kamudan bu konuda hiçbir farkı yok. Bütün her şeyi hep söylüyorum ya, bazen sataşıyorlar. Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Hukuk Devleti. Bir de kurumun arşivi var. Gelen gider inceler, istediği gibi gittiği hukuka gider. Her zaman bu söylemi söylerim. Yine bu konuda iddialıyım. Soma bizi batırmış ama karşıdakiler diyor ki Soma termik santralini devlet, mevcut iktidar Konya Şeker'e peşkeş çekti diye. Allah aşkına sizlere soruyorum. Bunun neresi peşkeş? Ben de diyorum ki bu Soma bizi batırdı. Size bile olumsuz etkiledi. Buradaki her ferde, sadece basın mensubu gazeteci olduğumuz için demiyorum. Konyalı bir vatandaş olarak bile Soma size olumsuz etki yaptı. Çünkü bu kurumu mahvetti. Ama adam çıkıp diyor ki, affedersiniz, affedersiniz. Yani birileri çıkıp diyor ki peşkeş çekildi. Anlatıyorum size arkadaşlar. Bir kere bir yıl para kazandık, onda devlet dedi ki diye devlet bir kuruş almadı. Niye? Devletin buradaki amacı neydi? 85 milyon, o günkü nüfustan söyleyeyim kabaca. Çok ucuz, uygun enerjiye, elektriğe ulaşabilmek için devlet sübvanse etti. Enerji şirketlerini de bu konuda çok zorladı. Bakın çok zorladı. En çok zorlanan da Soma. Niye? 40 küsur yaşında eski bir teknoloji. Ocağı olmayan tek aşağı yukarı büyük, en büyüklerden tek Elektrik santrali. Ocağımız yok. Devlet belirliyor. Bir ara %149, %190 zam yaptı yıl bazında. Arkadaşlar bilmeden adam konuşuyor. Biz Soma, demin bir arkadaş hatırlattı, Soma Belediyesi de, Manisa Büyükşehir Belediyesi de, işte onlar da bazen tepki gösteriyorlar. İşte kirlendi, zehirlendi. Kim ister arkadaşlar? Oraya bir santrale elektrik filtre falan yapamayız. Burada çok net söylüyorum. Niye? Mevcut halle o kurum, o santralin para kazanması mümkün değil. İyi de ben burada emanetçi, herkes biliyor. Bu çiftçiler, sahipleri vekalet vermiş. Belli bir süre biz idare edeceğiz. Bütün vebali bizde. Arkadaşlar göz göre göre bir santral bu kurumu bitirmesini %99 bariz bir şekilde görülürken ben oraya santrale bugünkü oranın bacası en az 60-70 milyon dolar yapmamız mümkün değil. Para varlığı yokluğundan kaynaklı değil. Çünkü ora ömrünü doldurmuş, miadını tamamlamış. O santral rehabilite edilmeden çalışması mümkün değil. Eğer buraya 50 milyon dolarda, 10 milyon dolarda koysak tamamen çöptür benim gözümde. Dolayısıyla orada çok radikal kararlar alacağız. Şimdi konu orada biraz dertli olduğumuz için biraz daha haksız bir şekilde bize böyle suçlama ya da gönderme de bulundukları için bu konuda hakikaten, hakikaten çok üzgünüm. Soma bizi duman etmiş, tutmuşuz. Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye Devleti'nde, Türkiye'de 85 milyon devletin sağlıklı bir düşüncesidir. Ama faturayı biraz biz ödedik, öyle değil yani sektör olarak. Ucuz elektrik verelim diye sıkmış bizi, ölmüşüz. Argo konuşuyorum, kusura bakmayın. Bu konuda hakikaten çok üzgünüm. Bizi bitirmiş, tutmuşuz oradaki fona 320 milyon dolar aktarmışız. Borç batağındayız, Soma olarak söylüyorum. Ama hala peşkeşten bahsediliyor. Ya ben battım diyorum bura. Ora diyor ki peşkeş çekildi. Ya bunun hangisi doğru? Hangisinin doğru olduğunu sizler karar verin. Ben rakamlarla konuşuyorum. Dediğim gibi belgelerle, bütün belgelerle genel ulusal bazda tüm kamuoyuna, basına, medyaya da bunu servis edeceğiz ya da bir toplantıyla duyuracağız. Böyle bir şey yok. Soma'da hep olumsuzluklar yaşadık. 2 yıldır ettiğimiz zararın rakamı dudak uçuklatır. Tam net rakam olmadığı için burada telaffuz etmek istemiyorum. Ama dudak uçuklatır. Kapat deseniz kapatamıyoruz arkadaşlar. Vaktinde Özelleştirme İdaresi'yle ve Soma Belediyesi'yle Ve TKİ ile bir taahhüdüm var, sözleşmeden kaynaklı. Orada Soma'nın belli bir kısmını, hemen hemen üçte birini biz ısıtıyoruz. Soma kocaman bir ilçe, 100 küsur bin nüfuslu. Ve orada bile zarar ediyoruz. Atıyorum rakamı, 5 liraya sıcak su elde ediyoruz, 4 liraya Manisa'ya veriyoruz, Soma'ya veriyoruz pardon. Şehri ısıtıyoruz. Bu yıl önümüzdeki günlerde arkadaşlar resmi yazıyla onlara da bildirecekler. Gelecek yıl tedbirinizi alın, bu santrali biz kapatacağız. Ne olacak bilmiyorum. Tek taraflı bu bir bizim tarafımızdan böyle bir karar var. Sonucu ne olur? Hukuken zorlanır mıyız? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmeden aklımın gereği, kurumun aklının gereği, kurumun ekonomik yapısı ya da beklentisi, düşüncesi gereği orası kapatılmalı ya da satılmalı. Bu bizim düşüncemiz.